Trend analizinde bu hataları yapma. 1. Trend yönünü yanlış belirlemek. Kısa vadeli dalgalanmalar seni yanıltmasın. Asıl trendi görmek için büyük zaman dilimlerine bak. Unutma, küçük hareketler ana trendi bozmaz. 2. Aşırı göstergelere güvenmek. Tek bir göstergeye bakmak yeterli değil. Fiyat hareketi, hacim ve farklı indikatörleri birlikte kullan. Her göstergeye körü körüne inanma. 3. Trendi sonsuza kadar devam edecek sanmak. Hiçbir trend sonsuza kadar sürmez. Zamanında çıkmazsan kazancın zarar olabilir. Trendin bittiğine dair sinyalleri takip et. 4. Düzeltmeleri trend dönüşü zannetmek. Her geri çekilme trend dönüşü değildir. Küçük düzeltmelerde panik yapma, ana trendi takip etmeye devam et. 5. Haber ve duygulara kapılmak. Bir haber gördün diye hemen pozisyon değiştirme. Duygulara kapılmak yerine analizine sadık kal. Sen en çok hangi hatayı yapıyorsun? Yorumlara yaz.